Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir Y D S YÖKDİL soru çözüm videosuyla daha karşınızdayım. Evet, sizi bekletmeden hemen sorumuzu çözelim ve diğer şıkları ele, eleyelim. Aus den verfügbaren Berichten wissen wir, die Infektionen schaden den Menschen. Ee, elimizdeki mevcut raporlardan biliyoruz ki neyi biliyoruz? Neyi sorusuna ben burada yanıt arayacağım. Bir yan cümle gelecek ama A şıkkında düz cümle var. Mantıken aslında anlamsal olarak uyuyor ama aus den verfügbaren Berichten wissen wir, dass die Infektionen den Menschen schaden. Ee, yani fiil sola gitse, yan cümle olsa evet doğru olurdu. Ama yok. Was eine Infektion verursacht? Bir enfeksiyon neden oluyor? Ne? Ne? Ama ben neyi diyorum? Das'lı cümle arıyorum. Mesela ich weiß, dass du die Prüfung bestanden hattest. Senin sınavı başardığını biliyorum. Neyi biliyorum? Senin sınavı başardığını. Das'lı cümle gelecek. Zaten şıklarda bir C var. Ama neden diğer şıklar yanlış? Onları da okuyalım. Mesela D neden olmaz? Deren Konsequenzen. Ha, burada bir relatif cümle gelmeyecek. Burada bir evet yan cümle ama relatif cümle. Burada deren Konsequenzen var. Dikkat edin, burada bir relatif yapı var. Ama ben burada bir e, relatif yapı aramıyorum. Yani burada bu, bunu niteleyen bir şey yok. Relatif cümleler kendinden önce cüm, gelen cümledeki bir nesneyi, bir özneyi niteler, bir yeri niteler. Buna dikkat edin. Öyle bir şey yok ki burada. Bu e, yan cümle dedim. Die Zahl der Infektionen, die Krankheiten erregen. Bu zaten e, bu bir relatif cümle. E, enfeksiyonların sayısı, hangi enfeksiyonların sayısı? Hastalıkları tetikleyen, sebebiyet veren enfeksiyonların sayısı. E, ama burada yan cümle, yani şey yok. Yan cümle değil. Aus den verfügbaren Berichten wissen wir, welche Infektionen e, die Krankheiten verursacht diye bir şey olsa olurdu. Bu zaten anlamsal olarak saçma bir şey ekledim şıklara bilerek. Doğru cevabımız bu sebepten dolayı Ceyhan arkadaşlar. Dikkat edin, Almanca'da neyi sorusuna neyi biliyorsun, neyi başardın e, e, gibi şeylere biz e, das'lı cümleyle cevap veririz. Aus den verfügbaren Berichten wissen wir, dass etwa ein Zehntel aller Infektionen auf das Gesundheitspersonal entfallen. İşte bütün enfeksiyonun, e, enfeksiyonların yaklaşık etwa yüzde onu e, işte şey etkiler, kime sağlık personellerini etkilediğini biliyoruz. Neyi? Bunu biliyoruz arkadaşlar. Evet, o bu yüzden doğru cevap C. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.